Merhaba arkadaşlar, A yüz bir Market yirmi dört Ekim iki bin yirmi dört Perşembe aktüel ürün kataloğunu incelemeye başlıyorum. J V C marka altmış beş inç Ultra H D dört K Android T V geliyor. Satış fiyatı yirmi iki bin lira olacak. Toshiba elli inç dört K Ultra H D Android T V on üç bin beş yüz lira. Onvo kırk iki inç Full H D Android T V yedi bin lira. Valiz orta boy altı yüz doksan dokuz, büyük boy yedi yüz doksan dokuz, kabin boy beş yüz doksan dokuz lira, makyaj çantası iki yüz yetmiş dokuz lira. Karizma file çalışma koltuğu bin yedi yüz kırk dokuz lira. Raflı çalışma masası bin beş yüz lira. Sek marka buzdolabı dokuz bin lira. on kilogram çamaşır makinesi on iki bin lira. Yine Sek marka yedi kilogram çamaşır makinesi dokuz bin lira. altı programlı bulaşık makinesi dokuz bin beş yüz lira. English Home Mini Blender Set bin üç yüz lira. Arzum şarjlı dikey süpürge sekiz bin lira. Kiwi krep ve gözleme makinesi bin lira. Arzum çay makinesi bin dört yüz lira. Kiwi ızgara ve tost makinesi yedi yüz lira. Akıllı vücut analiz baskülü dört yüz yetmiş dokuz, sporcu masaj aleti altı yüz doksan dokuz lira. Aprilla saç kesme makinesi iki yüz doksan dokuz, saç düzleştirici iki yüz otuz dokuz lira. Volta V S M elektrikli motorlu bisiklet on yedi bin dokuz yüz doksan lira. Araç için eksi otuz derece antifrizli cam suyu beş litre yüz on beş lira. Eksi yirmi bir derece olanı doksan beş lira. Pirana otocam sileceği adet fiyatı elli dokuz lira. Araç için eksi otuz yedi derece radyatör antifrizi üç litre yüz otuz dokuz lira. Olta aksesuar seti yüz seksen dokuz, olta sehpası iki yüz kırk dokuz lira. Olta seti üç yüz doksan dokuz, balıkçı makası elli dokuz, silikon sahte yem kırk beş, olta kancası beşli otuz dokuz, sahte balık çeşitleri otuz dokuz, balıkçı pensesi doksan dokuz, olta misinesi seksen beş lira.
Fosfor çubuğu otuz beş, metal el feneri altmış dokuz lira. Olta zili yirmi, erkek eva yağmur çizmesi yüz yetmiş dokuz, kafa lambası otuz dokuz, Ece çöp torbası çeşitleri yirmi lira. Oyuncak prenses moda ikonu bebekler iki yüz seksen dokuz lira. Oyuncak canavar arabalar yüz otuz beş lira. Oyuncak motor doksan dokuz lira. Oyuncak askeri cip ve treyler yüz seksen beş, kutu oyunu yüz on dokuz lira. Döküm kek kalıbı üç yüz yirmi dokuz lira. Desenli opal tabak çeşitleri adet fiyatları kırk dokuz lira. Tava ve sahan set beş yüz yirmi dokuz lira. Paşabahçe Innovation Oval tabak üçlü set yüz dokuz lira. Sunum tepsisi on dokuz lira. Bölmeli saklama kabı yirmi iki, figürlü çocuk matara yüz yirmi dokuz lira. Renkli cam kase altmış beş, borosilikat kaşıklı baharatlık seti ikili doksan dokuz lira. Cam sürahi kırk dokuz, cam kavanoz kırk dokuz, kaşıklı cam baharatlık on yedi lira. Başucu sürahisi seksen dokuz, desenli meşrubat bardağı otuz iki lira. Figürlü saklama kabı dörtlü set otuz dokuz, erzak kabı kırk dokuz, dikdörtgen mikrodalga tencere üçlü seksen dokuz lira. Pireli örme perde üç yüz doksan dokuz, güneşlik perde yüz doksan dokuz, örme pano perde iki yüz kırk dokuz, karartma hazır fon perde yüz yetmiş dokuz lira. Erkek içi tüylü çanak terlik elli dokuz, erkek kalın taban koyun tüylü terlik altmış beş, erkek çanak terlik elli dokuz, erkek keçe terlik altmış dokuz lira. Makyaj malzemesi organizer çeşitleri yüz doksan dokuz lira. Ayakkabı rampası on, bölmeli kutu çeşitleri yirmi dokuz, on beş bölmeli düzenleyici kırk beş lira.